Merhaba Rezzan Abla Fal Evi'nin takipçileri. Ben Lena. Bugün sizinle yirmi bir Ekim haftasında bizleri aşk, sağlık, para konusunda neler bekliyor diye bir kolektif açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyormuş. Tılsım ikilisi, adalet, güç, tılsım dörtlüsü, tılsım kralı, kılıç şövalyesi, tılsım yedilisi, değnek kraliçesi, dünya ve değnek yedilisi kartları geliyor. Burada kart kombinasyonumuza baktığım kadarıyla güç kartının ters gelmesi aslında sağlık anlamında biraz güçsüz düşeceğimiz bir hafta geçirmemizin ihtimalini veriyor. Sağlık konusunda biraz dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebilirim. Para konusunda da biraz maddi anlamda ilk başta haftanın başında biraz zorlanmalarınız olsa da aslında gelen Tılsım Kralı kartı gerçekten sizin haftanın sonlarına doğru maddi açıdan iyi bir gelir elde edeceğinizi, maddi açıdan bir yükseliş ve maddi açıdan böyle bir tamamlanma yaşayacağınızı gösteriyor. Aşk hanenize baktığım kadarıyla da çok mücadele verdiğinizi, özellikle aşk hanenizde de bunun meyvesini yiyeceğiniz bir dönem yaşayacağınızı görüyorum. Sevgilinizle, eşinizle, flörtünüzle gerçekten çok güzel bir hafta geçireceğiniz görünüyor. Yani aşk hanenizin çok aydınlık olduğunu görüyorum. Para konusunda ve sağlık konusunda da biraz dikkatli olursanız onun dışında diğer tüm konuların aydınlık olduğunu söyleyebilirim. Umarım güzel ve keyifli bir bakım olmuştur sizler için. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.